Spor bel fıtığından dolayı yapamıyorum. Ee, ama çok istiyorum yapmak. Çok hep istedim yani ama doğru düzgün hiç düzenli yapamadım.
Evet.
Hedefim hakikaten böyle hafifledikçe sporu hayatıma sokmak ve böyle şey insanlardan olmak istiyorum.
Hı hı.
Hani spor yapamayınca rahatsız hisseder ya.
Anladım.
Öyle, öyle biri olmak istiyorum.
Bravo.
Mesela bel fıtığım vardı benim. Çok ağrılarım oluyordu. Şu an hiç, çok şükür yani o benim için o kadar güzel bir şey ki.
Hı. Hiç yok. Hı. Hatırlıyorum.
otuz, otuz kilo azaldı yani. İki aydır gelemiyordum yasaktan dolayı hocam.
Hı hı.
Hemen etkisini gördüm yani. Geldiğimde daha iyi gidiyor yani.
Şu takip yeter dedim. Yani şu ameliyat sonrasındaki takibiniz çok harika.
Hı hı.
Onu da çok dikkate aldı.
Evet.
Haklıymış yani. Şimdi kızıma daha çok hak veriyorum.
Çünkü babam diyor ki sen şimdi çok korkaksın, meraklısın. Sürekli bir şey sormak istersin. Nerede bulacaksın diyor böyle sürekli soru soruyorum. Dilara Hanım mesela ben hep yazıyorum, hep cevap veriyor sağ olsun ne zaman olursa olsun.
Hı.
İşte tüp mide ameliyatlarının böyle olduğunu bilmediğimiz dönemlerde bir takım ölümler ölümler bundan dolayı oldu diye televizyonlarda da çıkıyordu bir ara biliyorsunuz.
Evet.
O biraz en baştan o etkiliyordu. Ondan sonra doğruyu öğrendik tabii. Sizin e, şeyleriniz, videolarınızı izledikten sonra bayağı bir araştırma yaptık. Ondan sonra yani şu anda bir şeyimiz yok Allah'a şükür.
Peki.
Ben bile bu kadar istememe rağmen annemleri ikna etmeye çalışırken ben bile bazı videolardan o kadar korkuyordum ki onlara çaktırmıyordum.
Hı.
Ya Elif hani istiyorsun ama bak emin misin falan gibi ben bile korkuyordum yani böyle o çekilen çok korkunç videolar var gerçekten. Direkt doktorların çektikleri var bu arada hani öyle kişilere kalmadan.
Hı.
Onlar çok korkutuyordu ama sonrasında zaten hani direkt olan biri <laughs> olarak söyleyebilirim ki hiç yani iyi ki olmuşum yani.
Şimdi tabii bu bir güzellik ameliyatı olarak görülüyor ama kızınızın yaşam süresi uzayacak, yaşam kalitesi artacak. Birçok hastalıklardan, en basitinden diz protezi ameliyatından kurtuldu. Kalp koroner bypass yüzde kırk riskleri azaldı.
Yani zaten artık olmam gerekiyordu. Ağrılarım vesaire çok fe- feci bir durum. Yani kendim psikolojik olarak da çok kötüydüm.
Hı hı.
Yani fotoğraf bile çektirmiyordum. O kadar kötü, kendimi çok kapatmıştım. Ağrılarım vesaire. Sonra e, geldik görüşmeye ve zaten full şeyle, dikkatle yap- yapılıyor her şey. Ben gelir gelmez test de oldum zaten hastanede vesaire. Anneme de test aldı, refakatçiye de test yaptılar falan. O yüzden açıkçası böyle ekstra bir korkum olmadı. Çok dikkatli zaten hani hastanede herkes.
Hı hı.
Sizler de öyle. O yüzden hiç böyle normal zamana göre farklı değildi hiçbir şey benim için. Olduk zaten iki gün yaptım. Çıktım hemen evime gittim.
Covid'in ana öldürücü ve yoğun bakıma sokucu etkisi fazla yağlar. Yaştan sonra en önemli risk faktörü metabolik sendrom ve yağ fazlalığı. Bunlardan kurtulduğun için senin için de çok önemli bir olay ve bizim hastalarımızda da görüyoruz. Covid olan hastalarımız var. Hiçbiri yoğun bakıma girmedi. Hiçbiri de bir şey olmadı. Ama arkadaşları, kardeşleri yoğun bakımlara girdi.